Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle kırmızıyla siyahın çok uyumlu olduğu bir yazmam var. Gördüğünüz gibi kırmızı siyah yazma bir aşktır arkadaşlar. Yani hemen hemen sevmeyen de yoktur bu renkleri. Evet, bu yazmama çok basit bir iğne oyası yapacağız arkadaşlar. Hem gösterişli olacak hem de basit bir oyamız var. Evet, yeşili için dört yüz otuz dört numara yeşil kullandım arkadaşlar. Kırmızım var. Kırmızının rengini de şöyle numarasını hemen söylemek istiyorum. yedi yüz altmış üç arkadaşlar kırmızımda. Hani soran arkadaşlar olur. Krem rengimiz de zaten şeker beyaz arkadaşlar. Onu kullanıyorum ben genelde yazmalarımda. Evet. Modelimi şöyle başladım göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model. Hem de basit arkadaşlar. Hemen hemen herkes kolaylıkla yapabilir. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hani yazmaya da çok yakıştığını düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, haydi yapımına geçelim o zaman. Şöyle ben yazmamın ön hazırlığını yaptım arkadaşlar. Zürafasını çektim. Evet, zürafamı çekip hazırladım. Şimdi şöyle kameramı da odaklayayım. Şimdi kaldığımız yerden yeşil ipimle devam ediyorum. Evet, beni buraya kadar izleyen arkadaşlarım kanalıma destek amaçlı abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Evet, ipimi sabitledim. Şimdi zürafa yapacağız arkadaşlar. Buradaki ipimi de dibinden keseceğim. İkinci zürafamı yaptım. beş adet zürafa yapacağız.
Ben zürafaları iki kere doluyorum. Daha böyle güzel diri dursun diye arkadaşlar. iki, dört ve beş. Evet, beş adet zürafamı yaptıktan sonra şöyle bir yuva oluşturacağız arkadaşlar. Bir zürafa arada kalıyor. Hemen ikinci zürafamızın içerisine girip bir yuva oluşturuyoruz. Şimdi yuvamızın içerisine girip kilit yapacağız arkadaşlar. Şöyle geriye doğru, başa doğru ipimizi sıkılaştırdık. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Buradaki yaprağımızı yapacağız şimdi arkadaşlar. iki, dört, beşlikte yapmışım ben bu yaprağımı. Hemen pırpırımızın üzerine çıkıyorum. Yuvamızın içerisine şöyle geniş, bir tık geniş bırakarak iniyorum. Şimdi tekrardan yukarıya çıkıyoruz ve yuvaya iniyoruz tekrar bir tık genişiyle. Tekrardan yukarı çıkıyoruz. Yuvaya iniyoruz. Böyle beş defa in çık yapacağız arkadaşlar. Tekrar yukarı çıkıyorum. Yuvaya iniyorum. Elinizle zaten burasını ayarlarsınız. Gördüğünüz gibi iki, dört, son yaprağımı yapacağım. iki, dört, beş. Evet, kontrol edeyim. Hemen tepesine çıktım ve Yuvaya son inişimizi yapıyorum. Şöyle elinizle ayarlayın ve sıkıca çekin. Evet, yaprağımız oldu arkadaşlar. Şimdi bir büyük sinek kanadı, bir de küçük sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Enginli yüksekli olsun diye şöyle orta kararda bir pırpır yapıyorum. Şimdi bu pırpırımızın üzerine çıkacağız. Yuvamıza ineceğiz şimdi. Şöyle pırpırımızı biraz uzattım. Evet, bu büyüğü oldu. Şimdi hemen aynısının bir tık küçüğünü de yanına yapacağım. Hemen üzerine çıktım. Yuvamıza tekrar iniş yaptım. Burada da bir tık küçüğünü yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi bu araya beş adet zürafa yapacağız arkadaşlar. Yani şu boşluğu yapmış olacağız. beş altıncının üzerinden tekrardan dağ yapımına başlayacağız. Evet, beş adet zürafamı yaptım. Şimdi buraya arkadaşlar küçük iki tane pırpır yapacağız. Dağımızı yapıyoruz şimdi. Aradaki dağlarımızı. Pırpırlarımız küçük olsun. Çok büyük bir dağ olmayacak çünkü. Hemen şöyle iki adet pırpırımı yaptım. Hemen bir sonraki zürafamın içerisine girdim. Bir sonraki zürafamın içerisine tekrardan girdim. Şimdi bu zürafamın tepesine kilit yaptım. Evet. Şimdi bu yaptığımız pırpırın İçerisine bu şekilde girdik. Buraya şimdi iki adet pırpır yapıyoruz. Aynı boylarda yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Ne kadar aynı boy olursa işiniz, el işiniz o kadar güzel durur. Biri engin, biri yüksek, biri kısa, biri uzun olursa o işiniz güzel durmaz. Pırpırımı yaptıktan sonra bu şekilde aşağıya indim arkadaşlar. Şimdi buraya tekrardan bir tane pırpır yapıyorum. Bu maydanoz dağı arkadaşlar. Evet, hemen bir sonraki zürafamın içine battım. Bir sonraki zürafamın içerisine tekrardan batıyorum ve zürafamın içerisine geri dönüyorum. Evet. Şimdi bu yaptığımız maydanoz yaprağının tepesine çıkıyorum. Bir kat daha çıkıyorum arkadaşlar. Öbür ilk yaptığım maydanoz yaprağının içerisine de çıkıyorum. Bu şekilde yaprağımız üçlenmiş oluyor. Şimdi buraya iki adet pırpır yapıyorum. Evet. Şimdi hemen aşağıya indim. Aşağıdaki pırpırımızın içerisine iniyorum. Ve buraya bir pırpır daha yapıyorum. En aşağıya iniyorum. Bir pırpır da buraya yapıyorum. Evet. Dağımız bitti arkadaşlar. Şöyle hemen dibine de indim. Ve beş adet zürafamızı yapıp az önceki yaprağımızı burayı yapacağız arkadaşlar. Araları beşer tane zürafa. Bu da maydanoz yaprağımız arkadaşlar. Maydanoz dağımız, pardon, maydanoz yaprağımız demişim. Evet, bu şekilde yazmamızın yeşil kısmını yapalım, bitirelim arkadaşlar.
Evet, yeşilimi ipim bitene kadar yaptım arkadaşlar. Hemen şimdi çiçeğine başlıyorum. Kırmızı ipimi iğneme taktım. Buradaki sinek kanadımızın büyük olanın içerisine girdim. İpimi buraya sabitliyorum. Pardon arkadaşlar. Çekim yaparken böyle kazalar olabiliyor. Hemen buraya pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırımızın boyu ne çok büyük ne çok küçük olacak. Şöyle kendini gösterecek. Şöyle bu boy yeter arkadaşlar. Buraya yedi adet pırpır yapıyoruz. Aynı şekilde boyunu ayarlayaraktan. Evet, yedi tane. Üçüncüyü yaptım. Yeşilini ördükten sonra üstünde hiçbir şey yok arkadaşlar. Çok kolay. Gerçekten de çok da güzel duran bir model. Beşinciyi yaptım. Altıncı ve de son pırpırım. Evet, yedi tane pırpırımı yaptım. Şimdi ipimi keseceğim burada. Evet, ipimi kestim arkadaşlar. Şöyle de yaktım ben çakmakla. Siz de isterseniz yakın, isterseniz de dibinden kesin. Hemen ikinci sinek kanadımın içerisine krem rengi ipimi sabitliyorum. Şöyle iki tane doladım. Aynı yukarıdaki kırmızıya yaptığımız gibi yedi adet pırpırda krem rengiden yapıyoruz. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü, beşinci, Altıncı ve son pırpırımı da yapıyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir kırmızı bir krem rengi yaptık. Modelimizi bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da kolay. Hiçbir zorluğu da yok. Sizlere de fikir olsun diye paylaştım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımda yemek de var, örgü de var, oya da var, mil oyası da var, tığ oyası da var. Yani her türlü işler yapıyorum. Daha da değişik videolarla karşınıza geleceğim. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Yeni bir videomda görüşmek üzere.